Selamünaleyküm hocam. Müşrik bir bayanla evlenmek küfür oluyor mu? Şimdi umumiyetle bu zina üzerinden değerlendirildiğinde haram hükmü alıyor. Ama alimler kitaplarında işte müşriklerle evlenmenin, başka din mensuplarıyla evlenmenin ehli kitabın dışında haram diye lafızlarla bunları bablarda belirtseler de şahitlerin huzura getirilmesi ve bu işin nikah akdıyla gerçekleştirilmesi, bunu meşru bir şekilde yapılması tabii ki küfrü gerektiren bir durum söz konusu olur. Bu Allah Azze ve Celle'nin yasakladığı bir şeyi, şahitliğinin geçerli olmadığı bir şeyi, nikah akdinin geçerli olmadığı bir durumu bu huzurda getirip bu ortamı kurmak ayeti inkara ve yalanlamaya delalet eder. Bundan dolayı tehlikeli bir durumdur. Bundan kaçınmak lazım.